Herkese merhaba. Bu aralar en çok sorulan soru, vaktim yok, kısıtlı vaktim var. Benim için neler yapabilirsiniz? Tek seanslık işlemler neler olabilir bana diye soran hastalarımız çok oluyor. Bu hastalarımız için biz özellikle yüzünde sarkma olan hastalara iple yüz germe tedavileri yapıyoruz. Senede bir kez yapılması yeterli oluyor çünkü. Dolgu uygulamaları da yine senede bir kez yapılan uygulamalar. Bu uygulamalar arasında özellikle yüzde çökme varsa şakak dolgusu, elmacık dolgusu, nazolabial dediğimiz burun kenarından inen çizgilere yapılan dolgular, dudak dolguları ve gözaltı ışık dolguları geliyor. Dolguları seçerken de cilt kalitesini artıran bazı dolgu türlerimiz var ki bunlar arasında kalsiyum hidroksiapatit içeren dolgular sadece cilde yüze hacim vermek için kullandığımız dolgular değil, cilt kalitesini artıran dolgular. Özellikle akne sonrası, sivilce sonrası kalan skarlarda yine bu tür dolguları kullanıyoruz. Bunlar da senede bir kez yapılan, yeterli olan dolgular. Elanse dediğimiz polikaprolakton içeren dolgular da yine özellikle erkek hastalarımızın da tercih edebileceği dolgular. Çünkü yüzde herhangi bir şişme, ödem yapmaz. Kesinlikle yapay bir görüntüye sebep olmaz ve cildi şişirmeden kendi kolajeni üreterek doğal bir şekilde hacimlenmesini sağlar. Yine tek seans yaptığımız gençlik aşıları var. Bu gençlik aşılarının başında da polilaktik asit içeren gençlik aşıları geliyor ki bu aşılara biz sıvı ip germe olarak da adlandırıyoruz. Yüze herhangi bir ip takmadan sadece kullanmış olduğumuz malzemeyle germe etkisi oluşturabiliyoruz. Yine bu gençlik aşısı sene bir yapılması yeterli oluyor. Bunun dışında cildimdeki ince kırışıklıklar gitsin, cildime hacme ihtiyacım yok ama cilt kalitem düzelsin diyen hastalar için de yeni doğan sünnet derisinden elde edilen alloblast kök hücre tedavimiz var. Bunun dışında hastanın yüzünde çökmeler var ama yapay hiçbir şey istemiyorsa, dışarıdan hiçbir madde istemiyorsa kendi karın yağlarından elde ettiğimiz kök hücre tedavimiz var ki bu karın yağlarından elde edilen kök hücreleri hem yüze hem de saç dökülmelerinde saça uygulayabiliyoruz. Bu tür tedaviler çok zaman almayan ve hastanın sadece senede bir kez yaptırarak iyi sonuçlar alacağı tedaviler. Bir de tabii ki cilt lekeleri problemi var. Genellikle cilt lekeleriyle müdahaleyi sadece kışın yaptığımızı zannediyor hastalarımız. Aslında öyle değil. Kışın daha böyle soyucu tedaviler yaptığımız doğru. Ancak yazın da yapabildiğimiz cilt tedavilerimiz var. Bunların başında Q-switch lazerle yaptığımız lazer tedavilerimiz, Tilium lazer adını verdiğimiz baby face uygulamalarımız, Velos B B L yine kılcal damarlarla birlikte olan damarsal kökenli lekelerde yaptığımız tedavilerimizi de uygun dozlarda uygun hastaya kesinlikle uygulayabiliyoruz. Bu arada cilt rengini açan mezoterapi tedavileri, yine cilt kalitesini artıran somon D N A içeren gençlik aşıları ve mezoterapileri de yine yaz döneminde hastalarımıza rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Altın iğne tedavisi de yine uygun hastalarda yazın kesinlikle yapabildiğimiz tedavilerden. Yeter ki hastamızın bize ayıracağı birkaç günü olsun. Biz her türlü tedavi bazen bir gün içerisinde bile yapabiliyoruz. Herkese sağlıklı, güzelliklerle dolu bir gün diliyorum.